Kriptoet'le bir videodan daha herkese selamlar, sevgiler dostlar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Dün geceden beri bu arkadaş gibi değilizdir umarım, yoksa öyle miyiz? Ruh halleri birazcık böyle olabilir. Ancak eğer bu düşüşün asıl sebebi neydi, piyasada ne oluyor diye merak ediyorsanız videoda kalın, hiçbir yere ayrılmayın. Bundan bahsedeceğim. Bundan çok daha fazlasından bahsedeceğim videoda. Çünkü piyasada yine bazı önemli haberler ve gelişmeler var. Kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin ve YouTube hesabımı takip etmeyi unutmayın. Videoya like attıysanız direkt olarak içerikle başlayalım. Bu düşüşün asıl sebebi neydi? Japonya Merkez Bankası, bu arada siz söylemeden söyleyeyim. Evet, kripto piyasası son haftalarda, son aylarda düşmek için artık çok da bir sebebe ihtiyaç duymuyor gibi görünüyor. Ancak dünkü düşüşün gerçek bir sebebi vardı. Hatta ben bu düşüşün hala çok fazla derinleşmediğine inanıyorum. Bana böyle söylediğim için kızmayın lütfen. Çünkü bu en son yaşandığında ortalık bayağı karışmıştı. Neydi peki bu yaşanan? Japonya Merkez Bankası, yani Bank of Japan, B O J diyelim. on dokuz Aralık'tan on dokuz Aralık'ta on bir aydan sonra ilk kez faiz oranlarını arttıracak. Ayrıca B O J'un iki bin yirmi altıda daha fazla faiz artırımı yapması bekleniyor. Japonya en son faiz artırımı yaptığında Bitcoin ve kripto para piyasası çok sert bir düşüş görmüştü. Bu nedenle piyasa şimdiden bu olumsuz haberleri fiyatlıyor gibi görünüyor. Bakalım önümüzdeki günlerde bu düşüş biraz daha derinleşecek mi, yoksa piyasa buradan toparlayacak ve yükselişe başlayacak mı? Senaryolardan birkaç dakika içinde bahsedeceğim. Hem Bitcoin özelinde hem Ethereum özelinde ve bazı altcoinler özelinde haberlerden de kısaca bahsedeceğim. Şimdi burada belki de günün en büyük haberi diyebiliriz. Büyük bir haber var. Tether, yani U S D T Stablecoin'in kurucusu, üreticisi Juventus Futbol Kulübü'nü satın almayı düşünüyor. Hatta bazı kaynaklardan gördüğüm kadarıyla bir teklif de sunmuş. Şu an için teklife bir geri dönüş beklemekte. Bence oldukça ilginç bir haber. Yani Stablecoin şirketinin Juventus gibi büyük bir futbol takımını almak için teklif sunması oldukça ilgi çekici. Ki Tether'ın da ne kadar güçlü olduğunu biliyorsunuz. Belki takımı çok daha fazla kalkındıracaktır satın almaları durumunda. Burada on dört Aralık tarihine dikkat etmeniz gerektiğini söyleyen bir grafik var. Bakın ben söylemiyorum, ben sadece elçiyim, size ne olduğundan bahsediyorum. Yoksa size kesinlikle alın, satın veya kesin düş-, kesin düşüş gelecek, kesin yükseliş gelecek gibi söylemlerde hiçbir zaman bulunmadım ve bulunmuyorum. Kendi risk yönetiminizi daima sağlayın. Ancak on dört Aralık tarihinde bir anormallik var. Evet, yarından bahsediyorum. on dört Aralık Pazar günü aynı şey yaşanabilir. Bitcoin Ard arda altı aydır ayın on dördünde başlamak üzere bir düşüş yaşıyor. Ne demek istediğime gelin kısaca bu grafik üstünden bakalım. Bu dikey turuncu çizgiler her ayın on dördünü temsil ediyor. Dostlar, burada gördüğünüz üzere on dördünden sonra, bunların her biri günlük mum bu arada, on dördünden sonra birkaç günlük düşüş. Her ayın on dördünde bakın tekrardan ayın on dördü, tekrardan birkaç günlük düşüş. on dördü düşüş, on dördü düşüş, on dördü düşüş, on dördü düşüş, düşüş. altı aydır aynı şey yaşanıyor. Bu sefer farklı olacak mı? Belki, e, bu kutu önceki hareketler referans alınarak çizilmiş bir kutu. Belki de doksan dört doksan beş bin dolarlara kadar yükselip önümüzdeki iki üç günlük süreçte belki çarşamba günü, perşembe günü birkaç gün sürmek üzere seksen seksen iki bin dolarlara kadar geri çekilecek. Her ihtimali lütfen göz önünde bulundurun. Söylemeye çalıştığım bu. Hiç kimse Bitcoin'in veya kripto paraların bir saat sonra ne yapacağını bilmiyor. Ancak senaryolara, her türlü senaryoya hazır olalım ki canımız sıkılmasın, kalbimiz kırılmasın, bilgisayarlarımızın ekranı kırılmasın diyoruz. Kesin olacak demiyorum ancak, e, göz önünde bulundurun diye bahsetmek istedim. Ethereum ne durumda peki? Ethereum'un üç bin dolar seviyesinde büyük bir likidite kümesi bulunuyor. Yani üç bin dolar seviyesine inerse eğer Ethereum'un fiyatı, birçok long pozisyon orada patlatılmış olacak, tasfiye edilmiş olacak ve piyasa yapıcılar genelde piyasayı yükseltmeden önce önce aşağıdaki likidite kümelerini hedefler. Oradaki likiditeyi topladıktan sonra bir yükseliş başlatırlar. Yani Ethereum şu an, e, bu fiyatlardan biraz daha geriye çekilebilir. Belki iki bin dokuz yüz küsür dolarlara günlükte iğne atabilir. Oradaki likidite kümesini toplayabilir ve sonrasında burada gördüğünüz üzere üç bin yüz elli ila üç bin iki yüz elli dolar arasındaki likidite kümesini hedefleyebilir. Yani iki bin, önce iki bin dokuz yüz küsür dolarlar, sonra üç bin yüz elli üç bin iki yüz elli dolar, e, fiyatları. Şu an için bu oldukça olası bir senaryo gibi görünüyor. En azından bana böyle görünüyor. Size farklı görünüyor olabilir. Eğer ki farklı bir görüşe sahipseniz bu beni çok mutlu eder. Çünkü yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz de hep birlikte bir beyin fırtınası yapmış oluruz bu şekilde. Herkesin aynı düşünmesi zaten iyi değildir. Piyasada herkes aynı şeyi bekliyorsa çoğu zaman tam tersi gerçekleşir. Karşıt görüşleri severim. Belirtmenizi de Gerçekten e, tasvip ediyorum. Bazen yazanlar oluyor işte hocam hayır bence öyle olmayacak. Tabii ki sevgi ve saygı çerçevesinde lütfen bu yorumları yapalım. Ee, bazen yorumlar geliyor, hocam hayır ben sana katılmıyorum. Bence şu şekilde olacak, bu şekilde olacak. Karşıt görüşlere sahip olmak güzel, ufkumuzu açar ve bizi daha fazla araştırma yapmaya, öğrenmeye iter. Bu yüzden yorumlarınızı esirgemeyin. Karşıt da olsa. Tom Lee'den bir Ethereum alımı daha. Bitmine'ın Tom Lee'si on beş bin adede yakın Ethereum, yaklaşık olarak kırk altı milyon dolar değerinde e, Ethereum ekledi Bitmine'a. Ve an itibariyle Tom Lee'nin sürekli farklı zamanlarda alımlar yaptığı için e, ortalamasından bahsedelim. Ethereum'da ortalama fiyatı üç bin sekiz dolar. Bakın tam üç bin dolar diyelim. Yani şu an Ethereum'u alan biri hemen hemen Ethereum'un Michael Saylor'ı Tom Lee ile aynı ortalamaya sahip olacak diyebiliriz. Hatta buradan biraz daha geri çekilirse, daha düşük fiyatlardan da toplamaya devam edersek belki Tom Lee'den bile daha düşük bir ortalamaya sahip olabiliriz. Bu tabii ki Ethereum toplayın anlamına gelmiyor. Yalnızca ilginç bulduğum için sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani Tom Lee'nin Ethereum'da fiyat ortalaması üç bin dolar. Çok da ucuzdan almamış aslında düşününce. Kısa bir süre önce bunu paylaşmıştım sizlerle X üzerinden. Şu an durumun özeti biraz bu aslında Ethereum için biraz trajikomik bir durum. Ethereum'u şu an taşıyan en büyük isim Tom Lee. Evet, evet BlackRock E T F'leri aracılığıyla da dönem dönem girişler oluyor. Ancak bazen büyük çıkışlar da oluyor E T F'ler aracılığıyla. Ancak Tom Lee her düşüşte eklemeye devam ediyor, almaya devam ediyor. Ee, bu yeterli mi? Kesinlikle değil. Ethereum'un yeni zirvelere koşması için daha fazla enstitünün, daha fazla şirketin ilgisi gerekiyor. Ve Tom Lee'nin daha fazla para bulması gerekiyor. Bu arada X üzerinden beni takip etmiyorsanız, kullanıyorsanız eğer eski ismiyle Twitter, beni takip edebilirsiniz. Ayrıca videonun açıklama kısmından tamamıyla ücretsiz olan kriptoet Telegram grubuma da katılabilirsiniz. Trading ile ilgileniyorsanız, benim ne zaman neyi alıp sattığımı da bilmek istiyorsanız trading grubumunda, e, Telegram grubumunda linki bu videonun açıklama kısmında mevcut. Oradan direkt olarak tamamıyla ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Birkaç gündür büyük bir balinadan bahsediyoruz. Gelin bu balina cüzdanında neler oluyor bakalım. Çünkü tekrardan, tekrardan ilginç bir gelişme var bu balinanın cüzdanında. Bu arada son zamanlarda gördüğüm en büyük pozisyon. Bakın.
Bu balina an itibariyle beş yüz kırk yedi milyon dolar değerinde Ethereum long pozisyonu taşıyor. Yükselişte satmadı. Şu an düşüşte yine satmadı. Pozisyonunu taşımaya devam ediyor. beş x kaldıraçla Bitcoin ve e, Solana'da da long pozisyonu var bu arada. Ancak Ethereum pozisyonu oldukça ilginç. Çünkü belirttiğim üzere yarım milyar dolardan fazla tek bir coin'de long pozisyondan bahsediyoruz. Bu da çok çok nadir gördüğümüz bir olaydır kripto piyasasında. Bu kişi e, Trump'ın tarife çöküşünü de tahmin etmişti. Bakalım bu sefer yine haklı çıkacak mı? Şu an için öyle görünmüyor bu arada. Bunu da açıkça belirteyim. Henüz pozisyonları hala açık ancak an itibariyle yirmi dört saatte yirmi iki nokta yedi milyon dolar zararı var. Ee, toplamda da on bir nokta üç milyon dolar zararda bu cüzdan. Ancak pozisyonlarını taşımaya devam ediyor. Yani bu kadar büyük bir pozisyonu taşımaya devam etmesinin tek bir sebebi olabilir. Ya çok büyük bir yükseliş bekliyor ya da çok büyük bir kumar oynuyor. Ancak yarım milyar dolarla kumar oynadığını zannetmiyorum. İzleyip göreceğiz. Şimdi meme coinler tarafında kısmen üzücü bir haber, ancak diğer taraftan belki de belki de bazıları için ümit verici bir haber var. Meme coinlerin piyasadaki dominansı, yani piyasa hakimiyeti iki bin yirmi ikideki ayı piyasası seviyelerine geri döndü. Bakın, iki bin yirmi ikideki ayı piyasası seviyelerinden bahsediyoruz. Bu da meme coinlerin son aylarda, e, üzerindeki ilgiyi tamamen kaybettiğini, hatta ayı sezonu seviyelerine bu ilginin geri döndüğünü görüyoruz. Burada çok güzel bir yoruma denk geldim aslında. That's usually when people stop watching memes and that's when they start creeping back in quietly demiş. Yani demiş ki bu genelde e, direkt olarak aslında e, Türkçe'ye çevirebilirim. Google Translate'in benden iyi çevireceği kesin. Neden çevirmedi? Yani bu neler oluyor böyle ya? Bir saniye dostlar. Hmm. Yine olmadı. Yenileyelim, bazen yapıyor böyle Twitter. İşte geldi. Genellikle insanlar meme coinleri izlemeyi bıraktıkları anda meme coinler aslında sessizce geri dönmeye başlar demiş. Google Translate de çok iyi çeviremedi bu arada. Ee, bu belirttiğim üzere bazıları için Erken bir yükseliş sinyali olabilir. Ancak bazıları meme coinlerin tamamıyla bittiğini söylüyor. Bunu ben altı yıldır piyasada defalarca duydum. Meme coinler bir daha geri dönmeyecek. Meme coinler bitti. Evet, meme coinlerde çok fazla para kaybetti yatırımcılar. Çok fazla para kaybettik geçtiğimiz aylarda. Bu kesinlikle doğru. Ancak bence meme coinler bitmedi, bitmiyor ve hiçbir zaman bitmeyecek. Çünkü yeni yatırımcı, taze yatırımcı, turist yatırımcı piyasaya girdiğinde projelere oturup günlerce, haftalarca, aylarca araştırıp teknik analizler yapıp alım yapmıyor. Bir köpek görüyor. Ya işte benim de köpeğim var, bu köpek çok tatlı deyip düşünmeden balıklama atlıyor. Ve bu genelde meme coinlere oluyor. Gerçek bu. Bu yüzden meme coinler çok sert yükselişler yapar ancak düştükleri zaman da, yani düşen bir trende girdikleri zaman da ciddi anlamda çirkin düşüşler yaparlar. yüzde doksanın üstünde birçoğu, bakın birçok iyi meme coin bile, yani meme coin'in iyisi ne kadar iyi olabilir tabii ki bunu da sorgulamak gerekir, ancak iyiden kastım piyasada zamanında birçok gözü üstüne çekmeyi başaran meme coin'lerden bahsediyorum. yüzde doksandan fazla geri çekilmiş durumda. Yani bu coin'ler yalnızca eski A T H'lerine dönmeleri durumunda zaten on, on beş, yirmi x yapmış olacaklar. Tabii ki kesin dönecek demiyorum. Birçoğu dönemeyecek. Eski seviyelerine birçoğu dönemeyecek. Ancak piyasada bence hala sekiz on tane risk almaya değer meme coin var. Şu an tabii ki tek tek isim vermek istemiyorum, saymak istemiyorum. Çünkü bunun ne kadar kötü sonuçlar doğurabileceğini de biliyorum. Aranızda belki tecrübesiz arkadaşlar var. Belki yalnızca benim hesabımı takip eden, benim videolarımı izleyen arkadaşlar var ki bunu kesinlikle yapmayın. Yalnızca bir kişiyi, mesela yalnızca beni izliyorsanız ben yanılıyorsam siz de yanılacaksınız. Bu yüzden bu hataya düşmeyin. Farklı hesapları takip edin, farklı kaynakları takip edin, kendi araştırmalarınızı yapın. Çünkü o değerli paranızı ne kadar zor kazandığınızı çok iyi biliyorum. Bu yüzden paranızı bir yere yatırırken çok çok dikkatli olun arkadaşlar. Ben size daha önce iki üç tane meme coin'den bahsettim. Aldığım, tuttuğum meme coin'lerden. Mesela Pengu'nun iyi bir seçim olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında şu an e, daha fazla bunu detaylandırmayacağım. Belki ilerleyen günlerde meme coin'lerle ilgili biraz hareketlilik görürsem bir video yaparım. Ancak şu an için e, bence Pengu iyi görünüyor. Pengu dışında da birkaç tane daha var. Ancak e, onların grafiği an itibariyle çok fazla parlak değil. Bunu da belirtmekte fayda var. Bakalım bu meme coin'lerin sonu mu yoksa yakın zamanda sert bir, hızlı bir geri dönüş yapabileceklerinin sinyali mi? İzleyip göreceğiz.
Her şey kötü değil. yirmi, yüz yirmi altı adet kripto E T F'i onay beklemekte an itibariyle. E T F analisti James Seyffart, Seyffart A B D'de yüz yirmi altı adet kripto E T F başvurusunun yapıldığını söylüyor. Bitcoin yirmi beş başvuruyla başı çekerken ardından diğer altcoin'ler geliyor arkadaşlar. Bakın, en fazla E T F'e sahip olan altcoin'ler Ethereum, X R P, Solana, Chainlink, H B A R, Doge, Litecoin, Sui ve bunların ardından işte AVAX, B N B ve Bonk geliyor. İlginç. Önümüzdeki dönemde bu altcoin'lerin birçoğu onaylanacaktır diye düşünüyorum. iki bin yirmi altının muhtemelen ilk çeyreğinde, en geç ikinci çeyreğinde olmak üzere bu E T F'lerin çoğunluğu onaylanacaktır. E, dilerseniz burada ekran görüntüsü alabilirsiniz. En azından elinizde, e, E T F halihazırda başvurusu yapılmış olan ve onay beklenen, e, altcoin'lerin listesi olur. Veya kısaca göz atabilirsiniz. İşte, e, küçük yazıyorsa belki telefondan izliyorsanız göremiyorsunuzdur. Bunların arasında işte, e, AVAX, B N B, Bonk dedik. Cardano var, D O T var, Sei var, Hype var, Injective var, Near var, Tron var vesaire vesaire. Şimdi burada büyük bir haber var. Daha doğrusu söylenti. An itibariyle hala onaylanmış bir bilgi değil. Ancak söz etmekte fayda var diye düşünüyorum. A B D Senatosu kripto piyasası yapılın, yapılandırılmasına ilişkin yasa tasarısını ay sonuna kadar geçirmeyi, yani hayata geçirmeyi planlıyor. Bu gerçekten çok çok büyük ve kapsamlı bir yasa tasarısı. Uzun zamandır A B D'nin, e, üzerinde çalıştığı bir yasa tasarısı. Eğer ki ay sonuna kadar onaylanırsa bu kripto paralar için çok çok büyük bir gelişme olacaktır. Ancak belirttiğim üzere an itibariyle bu yalnızca bir söylenti. Ve son olarak ilginç bir bilgi olduğunu düşündüğüm için sizlerle de paylaşmak istedim. Bitcoin'in fiyatı on beş yıldır Bitcoin'in, kriptonun tarihi boyunca hiçbir zaman bir Bitcoin'in üretmenin, yani bir Bitcoin üretmenin elektrik maliyetinin altına düşmedi. Hiçbir zaman. An itibariyle bir Bitcoin'e kazmanın, yani üretmenin elektrik maliyeti yetmiş bir bin dolar. Biliyorum yetmiş bir bin dolar şu an çok uzak geliyor. Yani işte çok çok büyük bir düşüş olacakmış gibi hissettiriyor Bitcoin yetmiş bir bin dolara düşerse. Ancak size bir şey söyleyeyim. Bu da oldukça ilginç bence. Bitcoin şu an yetmiş bir bin dolara yüz yirmi bin dolara olduğundan daha yakın dediğimi bir düşünün.
Yani yetmiş bir bin dolar artık çok çok uzak bir seviye değil. Yakın zamanda bu gerçekleşecek demiyorum bu arada. Söylediğim bu şekilde algılanmasın. Ee, ancak belki iki bin yirmi altı yılının sonlarında bu gayet mümkün. Ee, Bitcoin'in altmış ila yetmiş bin dolar aralığına çekilmesi durumunda, ki bunun da hiçbir garantisi yok. Ee, şöyle söyleyeyim. Önce yetmiş ila yetmiş beş bin dolara bu aralığa çekilmesi durumunda büyük bir long pozisyon açacağım Bitcoin'e. Bunu herkesin önünde söylüyorum. altmış ila yetmiş bin dolar arasına da çekilirse eğer, ki bunun olacağının garantisi yok, tekrardan bu pozisyonuma çok çok daha büyük tutarlar ekleyeceğim. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. İçeriği faydalı bulduysanız eğer videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Kriptoet'le kalın. Hoşça kalın. Ve daima sevgiyle kalın.